300 400 lira.
Evet, babası oğluna Fenerbahçe'nin lisanslı battaniyesini aldı. Hadi bakalım açıyoruz. Hadi şarkımızı söyleyerek açalım mı?
Hayır.
Hadi.
Olmaz.
Mazide bir tarih yazar. Yaşa Fenerbahçe. Ne mutlu seni sevene. Yaşa Fenerbahçe. Wow, wow. İnanmıyorum. Çok güzel. Benim olsun mu?
Hayır.
Benim olsun aşkım. Hadi.
Gel babacığım.
Hadi yat üstüne <laughs> örtsün bakayım nasıl yakışacak mı? <laughs> Hadi sen de şarkıyı söyle. Bir
Tarihinde bir var ya da. Yoksa Fenerbahçe.
Ne mutlu seni sevene.
Yola Fenerbahçe.
Alkış.